Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, pudingli kek yapıyoruz. İçinde puding olacak. Pudingli kek olacak daha doğrusu. E, çok karışıklık olmasın diye ben biz yumurtayı döktük. E, şimdi malzemeleri hazırlıyoruz. Ama bu <laughs> şeyi, stresi sizinle görmenizi istediğim için başlattım. Bakıyoruz, gitti mi? Yapayım mı? Şöyle süt. Arkadaşlar açıklamayı yazacağım zaten e, tarifi. Ama ben yine de şöyle göstereyim. Su bardağı dediğiniz burada böyle oluyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi benim bir şey yapmam gerekiyor. E, malzemeleri dökmeden size açacağım. Tamam mı? Bye. Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri daha çok ayarlamıştık zaten. Ama şöyle. Un da burada bu arada. Şöyle kocaman arkadaşlar. Ama bu iki tane miydi? İki tane böyle bardak. İki buçuk su bardağı. Buçuk da şuraya kadar geliyor. Haberiniz olsun. Bunların hepsi bu arada aynı e, şeydi. Ama mesela yağ az, bir tık daha az. O, e, şeker bir tık daha fazla. Süt yani tam ortası aslında.
Bunu da göster.
Ha, bu arada puding de var içlerinde. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar ilk başta sesimi unutmuşum. Ee, eğer sesim gelmediyse özür dilerim. Şöyle puding göstereyim. Yumurta burada. Şu kabın içinde. Gösteremezsin ki. Şunu tutar mısın be? Be. Puding var. Süt var. Şeker var. Toz şeker var. Yağ var. Bir de un var. Bir de yumurta var. Hı?
Bir bardak hepsi.
Hepsi bir bardak. Hayır. Un iki buçuk bardak. Yumurta kaç tane? Üç. Bu neymiş?
Kabartma tozu, vanilya.
Bu kabartma tozu ve vanil, ban, aa, konuşmayı unuttum.
Vanilya.
Vanilya. Vanilya.
Şimdi şekeri atalım.
Şimdi şeker atacağız. Çok güzel ses çıktı. Bir dakika.
Şimdi şekerle yumurtayı çırpıyoruz.
Arkadaşlar ses çok yoğun olabilir, haberiniz olsun. Sesi kısın. Sesi kısarsanız kulaklarınız ağrımaz belki.